Anne sen bana söyle, ben sana söyleyeyim.
Tamam dur. Bir saniye açacağım şimdi.
Anne benim ah, e, sen ben başlayayım ya.
Hı. Başlıyorum Hamza. Tamam sen soru sor o zaman bana.
En çok renk neydi?
Ne?
En çok sevdiğin renk neydi?
Benim en sevdiğim renk sanırım pembe.
He tamam.
Peki senin en sevdiğin renk ne?
Mavi.
Anladım.
Am, sen ışıkları mı seversin, aynayı mı?
Ha, anlamadım, bir daha söyler misin?
Işıkları mı seversin, aynayı mı?
Ha, ışıkları mı çok severim, aynayı mı?
Evet.
Işıkları çok severim.
Niye?
Çünkü ışıklar gecemizi aydınlatır.
Sonra
Karanlıktan e, karanlıkta kalmayız. Sonra
sonra anne ihtiyacın varmış.
aynaya sadece yüzümüze bakarız, kıyafetlerimizi düzeltiriz, kendimizi görürüz.
Anne ama
Aynaya çok ihtiyacımız yok bence. Işığa da çok ihtiyacımız var.
evet de
Şimdi ben soracağım, bekle.
işte ama
Sence insanlar neden öfkelenirler?
sinirlenince
Mesela neye sinirlenir insanlar?
e, e, sadece bizde dalga dalga geçerken.
Ha, evet, dalga geçersen sinirlenebilirler, değil mi?
Evet.
Doğru. Eğer dünyada su olmasaydı ne yapardık Hamza?
Susuz kalardık.
Evet. Mesela su olmasaydı ne olurdu?
Ee, ne olurdu söyleyeyim mi? Böyle e, fakir olurduk.
Fakir, fakir ol- olurduk. Evet, doğru, susuzluk fakirlik olabilir. Bence ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Dünyada suyumuz olmasaydı.
Susuzluk, su on, yaz olur sadece su olmaz.
Eğer su olmasaydı su içemezdik, hayvanlar beslenemezdi, bitkiler büyüyemezdi.
E, de, de. Sonra su.
Ondan sonra e, banyo yapamazdık, yemek yapamazdık.
Ay, şimdi ben söyleyeyim.
Su olmasa çok kötü olur, değil mi?
Ama ama e, artık şeyimiz var değil mi?
Neyimiz?
Aynamız, ışıklarımız, e, ondan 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 ondan.
Evet, elektriğimiz var, suyumuz var. Evet, doğru.
Ama ama elektrikler keserse oradan açarız değil mi?
Evet.
Ben sana, şimdi ben sana söyleyeyim.
Ben soracağım.
Ya ben ben ne şey
Sence akıllı olmak ne demek?
Ay ben söyleyeyim ben. Hmm, düzgün dur demektir.
Düzgün durmak mı akıllı olmak?
Evet.
Ak akıllım, aklımızı mesela ne, nelere kullanmalıyız?
Oturdu.
Ee,
Sence sen akıllı mısın?
evet.
Peki baban?
Hayır. Şimdi ben şimdi ben soru sorayım.
Sadece. Sor bakalım.
En sevdiğin yan neydi? E, yalan neydi?
Ne?
En sevdiğin, en güzel yalan neydi?
En güzel yanım mı nedir?
Yok. En güzel e, minik tavşandan mı aslan mı daha iyi?
He, minik tavşan mı daha güzel, aslan mı daha güzel?
Hepsi yalanlardan bir şey, bir şeylerini seç. Neymiş?
Tamam, otur bakayım şuraya.
Ve yani tavşanları mı seviyorsun, aslanları mı? Bazı inekleri mi? E, tavş inek e, sonra yalanlardan e, annesini ne seviyorsun? Ya e, kaplanı e, öyle.
Hmm, ben onların içerisinden en çok sevdiğim, hayvanların içerisinden en çok sevdiğim şeyi mi söyleyeyim?
Evet.
En çok sevdiğim hayvan?
Aslan.
Hayır.
Tavşan.
Hayır.
E, atlıt.
Kuş.
Aa niye?
Çünkü ben kuşları çok severim.
Beni.
Seni de seviyorum.
Ama tamam beni.
Ama seni böyle çekemem. Biraz geriye çekilirsen daha iyi olur.
Tamam, tamam da kulağına bir şey söyleyeyim mi?
Kulağıma söyle bakayım gel.
Bizi göstersen ya.
Bizi göstereyim mi? Göstereyim tamam.
Evet. Bak. Ya ne desem ya?
Güzel.
Unuttum ya. Yani ben ben bitleniyorum.
Hangi hayvanı seveceğimi söyleyeceksin?
Niye kuşunu seviyorum?
Ha, kuşlar bitleniyor, o yüzden mi kuşları niye seviyorsun?
Evet.
Geç bakayım şuraya bir. Kuşlar bitleniyor, bazı kuşlar, ama onlar kuş biti olduğu için insanlara zarar vermiyor.
Sadece hasta ediyoruz.
Kuşları hasta ediyor sadece. Kuşların kendisini hasta ediyor.
Sen ama sizin e, var bizim bizim adam var ama işte sen bitlemiyorsun, ben bitleniyorum.
Sen de bitlenmiyorsun oğlum. Kuşlar kendisi bitleniyor. Kuşlar bitlendiği zaman da
Çöp attı. E, elde ama yatırı kulağına bir şey.
hayır, kendileri bitleniyorlar. Ona bir
Bizim kuşumuz öldükten sonra onu kurtardık.
bizim kuşumuz öldükten sonra mı?
Evet, e, biz yatırdık mı?
Hatırladım evet kuşumuzu.
Şimdi niye yeni şey kucağıma aldınız? Hem de benim adımı bilgine.
<laughs> Sen diyorsun biz senin kuşun öldüğünde yeni kuş almıştık. Onu mu diyorsun?
Evet.
O zaman işte sen üzülüyorsun diye biz aynısından bulmaya çalışmıştık.
Sonra su zemeyim ama eve getirmiyorum ki hiç.
Üzülme diye. Eve getirmiyor çünkü onun bebekleri var şu anda başka yerde.
Hmm. Uçuyor ama.
Hı hı. Uçmuyorlar. Bebekleri var. Bebeklerinin yanında kafesteler onlar.
Onları bebekleri nereye getir? Aa yakaladım, bebekleri buradaydı. Yakaladın mı?
Bebekleri var. Bebeklerini ben getirmiştim senin yanına, hatırlıyor musun? Adamın yavrusunu getirmiştim.
Evet. Sonra sonra büyümeyi bekliyorduk değil mi?
Evet.
Sonra götürmüştün geri.
Evet. Sen şimdi kuş mu istiyorsun?
Evet. Yeni istiyorum.
Ben Zeliş bu bunu yaparsa biz bunu yapamayız ki. Biz biz şu
Çok fena ya.
tamam. Şimdi biz kuş, en çok hayvanlardan ben kuşları seviyorum.
Niye?
Çünkü çocukluğumdan beri hep kuşlara karşı bir zaafım var. Güvercinleri de çok seviyorum.
Şimdi şimdi ben soru sorayım.
Şeyleri de çok seviyorum.
E, şimdi sen beni seviyorsun. E, kardeşimi mi annemi mi?
Ama böyle yatarak mı çekeceğiz? Ayıp değil mi bizi izleyenlere?
E, annemi mi seviyorsun? An, beni mi seviyorsun? E, kar-
Şu karşıya otur, karşıma otur, karşıma. Şuraya otur, şuraya. Hayır hayır, oraya, oraya. Şuraya.
e,
Anneni mi daha çok seviyorum, seni mi?
e, yani anneni anne benim
Ayağa kalk, böyle ayıp olur. İnsanlar bizi izlerken ayıp olur.
benim annemi mi yoksa kardeşimi yoksa beni mi yoksa
Ben hepinizi birden seviyorum çok.
tamam. Şimdi ben sana soracağım. Bunlar e, aşağıdaki adamla gözükmek için anne oldu.
Nasıl?
Yukarıdaki e, ta, şeyler var, ne olurdu?
Ne onlar? Yıldızlar mı? Ay mı?
Evet.
Tam yıldızlar ay ne mi onlar?
Evet.
Nereden mi geliyor?
Evet. Bilmiyorum ama.
Önemli bir soru. Kainattan bahsediyorsun.
Şu şu.
Hayır, hayır, öyle yapma.
Anganımsı anganımsı şu.
<laughs> Biliyor musun beni? Sen yıldızları mı merak ediyorsun? Ayı merak ediyor musun? Ay.
E, yok. Dünyaya merak ediyorum. Ben de yedi yüz yıl.
Yıldızlar. Dünyayı merak ediyor musun peki?
Evet. Nasıl e, gel?
Dünyayı nasıl görüyorsun oğlum? Dünyayı anlatsana bize.
Sen anlat. Tamam.
Ben işte sen anlat. Senin, senin görüş açını merak ediyorum.
Onu demedim ki ben. Hayır dedim ama ben onu bir deme bilmiyorum ki. Yani taşlar sonra gelir mi yoksa buraya?
Nasıl oğlum?
Ağda taşlar gire gire sıcak sıcak sonra gelir mi buraya?
Taşlar sıcak sıcak buraya mı gelir diyorsun?
Evet, sabah. Yani yani ne? Yani yukarıda ay var o buraya buraya mı girer?
Hayır.
Ama YouTube'da YouTube'da gördüm.